Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle evde viski yapacağız. Evet, şu gördüğünüz malzemeler. iki litre eriklinin suyu, viski kiti hala yasal ve yasal olmadan önce aldığım alkol, etil alkol. Ben bu alkolü aldım, tak yasak çıktı. Hala yarısını içebildim. Ben içki müptelası birisi değilim. Zaten şu anda yasak, bulamazsınız etil alkol ama böyle benim gibi elinde etil alkol kalanlar için böyle son partimiz işte bu bitti mi biz de bulamayacağız tabii ki, hiçbir yerde bulamayız. Zaten yasal olmayan bir şeyi aramaya çıkmam ben. Siz de çıkmayın. Hele internetten falan etil alkol almaya kesinlikle çalışmayın. Hepsi dolandırıcıdır. Dolandırılırsınız. Haberiniz olsun. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Nasıl içimi olacak? Gelin hemen ona bakıp bakalım. Şimdi bir litre etil aktaracağım buna. Bu bir litrelik bir kap. Bize ilk önce bir litre etil lazım. Aktaralım. bir litre etili gördüğünüz gibi iki buçuk litrelik bir kola bidonuna aktaracağım. Aktaralım. bir litre etili aktardık. Şimdi suyumuzu aktaralım. bir nokta dört su aktaracağız. Bu huni size lazım olacak. Şimdi dört yüz gram su aktaracağız. Ölçü çok basit. iki buçuk litrelik şişemiz olduğu için biraz sallama ve çalkalama boşluğu bıraktığımız zaman ölçüyü ayarlamış olacağız. Sanırım biraz daha istiyor.
Şişeye bakarsak, oraya bakarsak çalkalama boşluğu tamamdır. bin dört yüz. Toplamda elimizde iki bin dört yüz litrelik bir sıvı oldu. Şimdi sırada tamamen yasal olan, her yerden bulabileceğiniz, internet sitelerinden dolandırılmadan hepsi buradadan alabileceğiniz içki kiti. Bu viski kiti tabii. Şimdi onu aktaracağım. Biraz kola gibi durdu ama viski kitini girdim ben buna. Şimdi iş-, işimiz bolca sallayıp tüketime hazır. Arkadaşlar, viskiyi kesinlikle enerjiyle için ben tavsiye ediyorum. Bu oranda yaptığınız viskiyi, aynı benim şu şekilde yaptığım viskiyi bardağa yarı yarıya değil, yarı yarıyadan hafif az koyun. Üstüne enerji, buz, böyle bir tat yok. Şerbet içiyorsunuz. Evet, içki dostunuz değildir. Ekleyelim kamu spotu, zart zurt bilmem ne. Allah'a ısmarladık. Bay bay.